Merhaba arkadaşlar, Panda yanımda ve Panda'yı gönderiyorum. Panda görüşürüz. Abi. Ve arkadaşlar videomuzda fragman göstereceğim. Sen yiyorsun, ben hıyar yiyorum, sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. İlk bu. Diyor ki Transatlantik'te özel koşturmacalar ve saklanmalar. Koşturmacalar, saklanmalar. Ve havuz videoları bu kanalda. Neziha Yelda Atala Yürer. Ahmet Basri'nin kuruculuğuyla Fıçınk oynayacak. Ve ben size dün bir tane kağıt hazırlamıştım. Tabii ki. Şöyle başlayalım. Bir dakika. Bükme challenge. Bükme challenge'dan hatırlıyorum. Arkadaşlar bükme challenge video çekmemiştim. O zamanlar tabii kanalım yoktu. O zamanlar yoktu kanalım. Tabii ki. Yani o zaman kanalım yoktu. Şöyle video ön göstereyim. Tabletimin hesabını açan annem.